Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsrail Dışişleri Bakanı Yisrael Katz'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan açıklamalarına tepkiler çığ gibi büyüyor. Gazeteci Uğur Dündar, Katz'ın sözlerine çok sert tepki gösterdi. Dündar, "Bak, daha önce de denediniz ama geldiğiniz gibi gittiniz. Siz kadın, çocuk, yaşlı, masum sivil demeden soykırım yapacaksınız, sonra da bunlar hiç yaşanmamış gibi Erdoğan'ı tehdit edeceksiniz. Hadi oradan, geleceğiniz varsa göreceğiniz de var, deriz," ifadelerini kullandı. İsrail Dışişleri Bakanı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Saddam tehdidinde bulunmuştu. Dündar, "Biz bağımsız gazeteciler Erdoğan'ı içeride çok sert eleştiririz ama koskoca Türkiye Cumhurbaşkanı'nın tehdite yeltendiğinizde, hadi oradan, geleceğiniz varsa göreceğiniz de var, deriz. Sen kim, Türkiye Cumhurbaşkanı'nı tehdit etmek kim? Hadi oradan, dedi. Gazeteci İsmail Saymaz da küstah bakana çok sert tepki gösterdi. Saymaz, "Siz Türkiye Cumhurbaşkanı'nı tehdit edebilecek vasıfta değilsiniz. Bu pespayenin karşısında bütün Türk milleti durur," dedi. Saymaz'ın Halk TV canlı yayınında yaptığı açıklamaları şu şekilde. İsrail Dışişleri Bakanı'nın verdiği cevap pespaye, rezil bir cevaptır. Türkiye Cumhurbaşkanı'nı yaptığı açıklamadan ötürü onu Saddam'ın akıbetiyle anmak ne onun haddinedir, ne de İsrail'in dile getirebileceği, aklından hayal etse bile gerçekleştirmesi mümkün olamayacak bir iddiadır. Bu pespayenin karşısında bütün Türk milleti durur. Yani öyle Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanını siz Saddam'ın akıbetiyle tehdit edebilecek vasıfta değilsiniz. Bu sadece kuru bir tehditte kalmaz, buna bütün millet tepki koyar.